Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size animasyonlu bir trafik sorusunu çözmeye çalışacağım. Kendisine yeşil ışık yanan videodaki sürücü ileri yönde yola devam etmek istemektedir. Bu sürücünün davranışı nasıl olmalıdır ki böyle sorularda aracın sürücüsü siz olun her zaman için ki gittiğiniz yol bölümündeki sol şeritte yol bakım onarım çalışmaları var görmüş olduğunuz gibi. Gittiğiniz sağ şeritte ise oklar var. İleri yönde ve sağ dönüşü gösteren oklarımız var. Bu yol bölümünde sola dönüş yok görmüş olduğunuz gibi. Bundan dolayı C şıkkı kesinlikle uygulanmaz. A'ya bakalım. Yeşil yandığı için doğrudan yola devam edip sarı aracın arkasında beklemelidir demiş. Hayır. Der ki kural, size yeşil ışık yansa dahi gireceğiniz yol bölümü trafik yoğunluğundan dolayı kalabalıksa o yola girme, durup bekle der. D'ye bakalım. Ana yoldaki trafiği engellememek için sarı ve mavi aracın arasına girmelidir. Bu durumda iki aracın arasına girmek demek şeridi ihlal etmek demektir. Bu da yanlış bir hareket. Her araç sürücüsü bölünmüş yollarda ve çok şeritli iki yönlü dörtten fazla şeritli yollarda kendisine ait hızına uygun şeritten gitmelidir der kural. İki şerit birden işgal edilemez. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Karşı yoldaki trafiğin ilerlemesini bekleyip yola öyle devam etmelidir diyoruz. Yani yol trafiğe açılmalıdır. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şekilli sorularda şekildeki trafik ışıkları, trafik levhaları, yerdeki çizgilere lütfen dikkat ediniz. Yerdeki oklara lütfen dikkat ediniz ki soruyu o şekilde net, doğru cevaplamış olursunuz. Bu şekildeki videolu sorular olsun, şekilli sorular olsun, araç için soru sorulursa aracın sürücüsü her zaman için siz olun, net cevap verirsiniz. Görüşmek dileğiyle.